Birlikte YouTube'da çok güzel bir
Emir bak bir şey. Alo Emir. Bak yine sesi kapatmış gitmiş ya. Miv o ne? on lira göndermişsin. Bakayım hemen. Nerede bu?
Ya dur oğlum.
Bakacağım hemen.
Oyuncak videosu çekeceğiz çünkü siz bunları çok beğendiğiniz için ve bir milyon üzeri izlenme aldığı için hepsi. Ee, bugün size bir oyuncak videosu çekeceğiz. Öncelikle ilk tanıtacağım oyuncak e, gördüğünüz üzere mükemmel bir tır. Abi şuna bakar mısın?
Siz manyak mısınız?
Oha.
Bakayım.
Oha, evet.
Harbi çok iyi yalnız.
Bak.
Bu efsane yalnız.
Bakayım.
Evet.
Harbi efsane. Bayağı
Çok kabarık.
Ananın
D J Topen.
Evet.
Alo.
Deli etkili olan
Evet söyle.
Neyi?
Alo diye girdin yani.
Yeni çarla geldim abi. Şeyden banlanmışım diğer çardan.
Siktir git orospu çocuğu. Ben de diyorum doğru, bu niye bu hesaptan gelmiş? Banlamıştık biz bunu. Bir daha banladım.
Geç kalacağız. Seni bekliyorum. Üstünü değiştir, saçını başını tara gel.
Ben de diyorum nereden girdi bu ya?
Özür dilerim. Senin tarayacak saçın yoktu değil mi?
Bak.
Ulan şimdi seni ebeni sikmezsem en adiyim. Al.
Kanka ne yapıyorsun?
Sen ne yaptın?
Ne yapayım kanka?
Love G.
Aynen.
Buna canım sıkıldı, millet Amerikan özentisi deyip duruyor.
Ne alaka lan?
Kaçıyorum kanka, Allah'a emanet.
<laughs> Tamam kanka.
Oğlum ben de böyle <laughs> Valla kızlar harbi böyle erkeklerden mi hoşlanıyor acaba ya? Bu giyim tarzı mı acaba ya? Bak harbiden olabilir belki ha. Harbi mi diyorsunuz ya?
Ananı sikim, bu sana bakıyor. Saldır lan. Ananı
Oğlum bunu bir kişi yiyemez ya böyle. Bunu yiyen varsa helal olsun ya.
Here we go again.
Neyse. Balık. Afiyet olsun. İçinde şey varmış.
Damn.
Brownie afiyet olsun. Ya içinde buzdolabı varmış.
Nasıl ya?
So, so when you was in the womb, was you like connected to Bluetooth or something, and then your mom just airdropped you at the hospital?
Do I know you?
Lan!
Allah Allah. Ya daha iftara kaç saat var ya?
Senin de bayramın mübarek olsun Kayracığım. Kayracığım.
Kayra ananı götünden
<laughs>
Ama onu biz sıra şimdi kim daha güzel yapacak?
Dur bir kız arkadaşımı arayayım ya.
Çok ağır bu.
Biraz. Alo Alev, ne yaptın?
Alo, Eray iyiyim, sen
Oğlum keşke hayatta böyle şeyler olmasa ya.
ne yapıyorsun?
İyiyim aşkım, ben de arabayla tur atacaktım. Alayım mı seni istersen?
Ya aşkım çok yorgunum. Şu anda çıkamam dışarıya. Daha bile yapmadım.
Aşkım ama geçen hafta da aynısını söyledin. İki haftadır buluşamıyoruz bak. Gerçek olay bu arada harbiden.
Ee, cidden daha yeni çıktım okuldan. Çok yorgunum.
Tamam aşkım o zaman. Sen müsait olduğun zaman beni ara.
Yarın görüşsek olur mu?
Olur aşkım tamam. Buluş o zaman öyle yapalım.
Tamam bebeğim.
Tamam canım.
Görüşürüz.
Görüşürüz aşkım. Set post atmayın. Aşkım.
Kapattım mı ya? İki haftadır ben sikiyorum. Bir gün de şu adam siksin Allah'ını seviyorsan.
Aşkım?
Gitsene şu adamın yanına.
Alev!
Telefonu kapat. Telefonu kapat.
Aa, telefon,
Telefonu kapatmadım.
Alev! Alev!
Telefonu kapatmamışım.
Aşkım o ses neydi?
Gel gel yabancılık çekme trisem yapalım. Gel sen de ya.
Ha, geliyorum tamam bekle.
<laughs>
Ya siktirin gidin bunu.
Karanlıkta geçirdiğim o
Oğlum ben neye kopuyorum biliyor musun? TikTok'a millet şey yazıyor. Abi bu olay gerçek mi? Harbiden böyle bir olay yaşandı mı? Ya TikTok'takiler abicim. Ya G T A'da araba sürerken olabilir mi bu gerçek ya? Bu olmamalı bu. Ha uyarlama evet gerçek olabilir. Böyle bir şey yaşanmış olabilir. Ama biz uyarlıyoruz yani. Ebo'yla Alev'i gerçek kız zannediyorlar ya.
on beş
Sus gerçek. <laughs> Tamam amına koyayım. Oğlum siz de inanıyorsunuz ha. Neyse gerçek tamam. Evet yaşandı böyle bir şey doğru.
yıldan sonra aydınlandım.
Merhaba gençler. Merhaba. Başkanımızın emri üzerine gençleri sahurda ziyaret ediyoruz da.
Buyurun başkanım.
Teşekkür ederim. Nasılsınız gençler?
Biz mi?
Aynen kardeşim siz.
Biz çok iyiyiz.
Hmm. Peki bu gençler ne yapıyor? Anladım peki, kusura bakma kardeşim. O zaman bir dolabınızı görelim. Sahur önüne yiyeceksiniz.
Kardeşim bu tam olarak ne acaba?
Onu annem memleketten gönderdi.
Memleketten.
Evet.
Sucuk?
Onu biz geçen sene para biriktirip aldık. Hani özel misafirlerimiz için sizin gibi. Menemenle karıştırıp yemesi güzel oluyor.
Para biriktirip aldınız. Kardeşim kapağı kapatır mısın? Evet. Bu bir koku. Peki size bir şey soracağım şimdi.
Evet.
Bu sucuğun vergisi ödendi.
Selamünaleyküm. Çakman var mı be abi? Abi eyvallah sağ olasın.
Oku lan. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bir dakika. Bir...
Alo. Buyurun. Abi selamünaleyküm. Gözleme yapıyor musunuz?
Yapıyoruz abi.
Nasıl yapıyorsunuz amına koyayım? Biz yapamıyoruz.
Ya kapat amına kodumun ya.
Beynimiz bize oyun oynuyor. Peki size bu iki kalem aynı renk desem bana siktir lan oradan dersiniz değil mi? Şimdi parmağınızı yavaşça götünüze sokar.
Ulan yayında olmasaydım denerdim ha. Neyse.
Ni hao.
Ni hao.
Harbi.
Oh.
Yayındayız ya.
<laughs> What's up, man?
你会说中文吗？
我会说一点中文。
Bunu izledim bro. Vallahi geçen izledim bunu. Bu ne?
Oğlum biz bir şey istemedik yok sen niye kardeş sen?
Abi o zaman yanlış basmışım. Aç ne olmuş, insanlık öldü mü?
Açma kardeş, dost var düşman var, yanlış anlamasın sahibi ilk.
Abi ne yapayım abi, yaptığın iş değil ha.
İyi tamam kardeş, ne bu seferlik öyle olsun kardeş.
Allah Allah.
He.
Sen nerenin çocuğusun?
Ne oluyor amına koyayım?
Keep my wife's name out your fucking mouth!
Oğlum. Hı? Hadi kalk namaza gidelim hadi.
Hı?
Hadi kalk bayram namazına gidelim.
Ya baba ben ateist oldum ya.
Ne zaman?
İşte bayağıdır.
Oğlum bir şey olmaz bir şey olmaz. Annen nane limon kaynatır. Olmadı ondan sonra ben seni doktora götür.
Türkiye'de Tuğkan diye birisi varmış. Gerçekten aklım almıyor, nasıl bana benziyor abi. Bir de beni onunla kıyaslıyorlar ya, şaka gibi. Gülümsediğime bakmayın, onu bir yakalarsam, götünü keseceğim. Yüzüne bakıp nasıl beni seninle kıyaslarsın diye söyleyeceğim. Ben, Aquaman'im abi. Ben kimseye benzeyemem.
Çok olay, büyük olay ha bu arada.
Zaten çok soğuk, etraf buz.
Helal sana Yusuf abi.
İnşallah dermesin. Aa. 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 Pek dinlenmesin. Aa.
Yılan bulan gelmesin diye cam taktırması
Ne be? Ay niye?
Hani? Niye?
Efendim?
O zaman gidiyor. Ne yapacak?
Teyzem ben burada. Ne diyorsun sen lan?
Ne oldu?
Ya.
Ne oldu?
İzledik, bunu da izledik evet. Ee, okey de biraz önce biz izlemedik diye bir isyan çıktı bir dört beş kişiden. O yüzden izleyelim. Sonra bana laf atmasınlar yani.
Ne diyorsunuz lan siz?
Ne oldu be?
Harbi mi diyorsunuz?
Kemal çarpacağım ha.
La ciddi olamam bak.
Kemal ne oldu?
Geliyoruz Bafra'ya.
Ne oldu oğlum?
Harbi mi lan?
Ne oldu oğlum?
Su ver lan.
Ne oldu? Ne oldu? Bir şey biliyor.
Mazota yirmi beş kuruş zam gelmiş.
Ağzına sıçıyor. Ay! Ağzına sıçıyor. Ay!
Düştünüz mü? Yok, benim inci tarzım böyle.
Kanka bineyim mi sana? Tamam.
Bu ne yapıyor amına koyayım ya?
Bana yedi gün koyabilir misin ya?
Kanka yedi gün çok olmasın.